Biz kardeşim kendimizi Nasdaq'la karşılaştırabilir miyiz? Dünyada trilyonlarca dolar paranın Lehman'dan beri girdiği Silikon Vadisi'yle biz kendimizi karşılaştırabilir miyiz? İşte biz bizim bizim teknoloji endekslerimizle filan Nasdaq'ı karşılaştıran filan kardeşler var. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Lütfen bir sakin olun, bu tip analizlere girmeyin. Bir, herkes kendi kendine benzeyene bakacak.
Ama şey de var. Nvidia yorumlayan da var biliyorsun. Bilanço geldi.
Abi onu geçen hafta ben ne düşündüğümü söyledim. Şimdi biz o zaman kendi kendimize, şimdi Nasdaq on senede yüzde iki yüz seksen beş dolar bazlı kazandırmış. yüzde yüz doların üç yüz seksen beş dolar olmuş. S and P beş yüz Amerika'nın ana endeksi olarak gördüğümüz yüzde yüz seksen iki kazandırmış. Yani Nasdaq'ın yüzde yüzden arkasında. Ama biz bunlara bakamayız ha. Biz başka bir lig oyuncusuyuz. Biz abi şey, e, Trend, Trendyol birinci lig oyuncusuyuz. Onlar Şampiyonlar Ligi, Pep Guardiola filan. Ha, şimdi abi bizim ligimizdeki oyuncular da bizim gibi son on senede.
Katılamadık ya biz.
Bak abi, Endonezya yüzde yirmi beş aşağıda. Biz şimdi yüzde otuz üç aşağıda. Biz kendi ligimize bakıyoruz. Tayland yüzde yirmi yedi aşağıda on senede. Filipinler yüzde yirmi sekiz aşağıda. Malezya yüzde elli dokuz aşağıda. Yunanistan ve Güney Afrika aynı, bizle aynı getiride yüzde otuz üç aşağıda. Dünyanın en güzel kadınlarının ve o malum maddesinin ana yeri olan Kolombiya yüzde yetmiş bir aşağıda. Brezilya yüzde kırk beş aşağıda. Yani M S C I E M endeksinin en önemli beş ülkesinden biri olan Brezilya yüzde kırk beş aşağıda. Şili yüzde otuz dokuz aşağıda on senelik getiriler bak. O insanlara hani gelişen ülkelere de bak kardeşim bak, gelişen ülkelerde hayat var bak diyen insanlara bu rakamları gösterip böyle gözlerine sokmak lazım, al al diye. Meksika yüzde yirmi altı aşağıda. Birleşik Arap Emirlikleri yüzde kırk aşağıda, Katar yüzde otuz bir aşağıda, Singapur ve Hong Kong yüzde yirmi altı aşağıda, Çin yüzde on yedi aşağıda. M S C I E M endeksinin bir numaralı Çin yüzde on yedi.
Fena değil.
E kardeşim ben şimdi bakıyorum bu rakamlara, demek ki Türkiye işte yani bunların için aynı ligde.
Aynı lig.
Ligimiz bu yani. Trendyol birinci lig.